Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Evet, hafta sonu haberlerimiz devam ediyor ve BOFA'nın arkadaşlar son işlem gününde o hisseden yüklü alım yaptı. Özellikle çok büyük bir alım göze çarptı. Şimdi size bu haberi sunmak istiyorum. BOFA'nın dün en çok alım ve satım yaptığı hisseler. Evet. Arkadaşlar Politek'ten görüyorsunuz. Politeknik Metal Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nden 434 milyon liralık bir alım söz konusu. Zaten hisse 22.765 lira şu anda. Ve bu alımdan sonra da hissenin dün %5.39 değer kazandığını görüyoruz. Çünkü bu alımın etkisi çok fazla. Hisse az piyasada, değeri yüksek ve FK oranı hissenin 1336'ya çıkmış arkadaşlar. İnanılmaz bir rakam. FK oranına baktığınız zaman ve 5 gündür %2,5'un üzerine değer kaybeden hisse dün 1000 lira 1165 lira değer kazanmış, %5.39'da 22.765'e çıkmış ve BOFA'da bu hisseden 434 milyon 313 bin liralık almış. Evet, ikinci sırada Türk Hava Yolları'ndan 317 milyon 705 bin, Leader'dan 162 milyon 45 bin, Katilevim'den 142 milyon, Mavi'den de 104 milyon 534 bin, SPK tarafından %100 bedelsiz onaylanan şirket biliyorsunuz Mavi. Sattıklarına baktığımızda da arkadaşlar 376 milyonluk Tüpraş satmış, 169 milyon 903 binlik Bimaş satmış, 166 milyonluk Koç Holding satmış. Dünkü özellikle 3. çeyrekte açıklanan zararla birlikte tabii ki burada yani bu çeyrekte açıklanan bir zarar var Koç Holding'de biliyorsunuz. 166 milyon 283 binlik bir satış var oradan. Doğaç'tan 161 milyon 940 bin, Akbank'tan 160 milyon 463 binlik satış yapmış. BOFA arkadaşlar 3,5 milyarlık satışıyla yaklaşık dün işin satış tarafında yer almış. Çünkü baktığınız zaman alım yaptıklarına 2 milyar 800 gibi bir alımı var ama 3,5 gibi de bir satış söz konusu. Ve özellikle Politeknik Metal Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nden bu zamana kadar almamıştı. Büyük miktarda bir alım gerçekleştirmiş. 22.738 lira maliyeti arkadaşlar hissenin. Şu anda 22.765'te hisse, bunu da belirtelim. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Siz kendi fikirleriniz ve düşüncelerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Selamlar, saygılar.